Arkadaşlar tekrardan selamlar. X-Borg aldım. Rakibin çok tanki, eritilmesi gereken pickleri oldu. O yüzden tercih ettim. Pickimiz güzel oldu. One One'ımız var. Banlanan bir şampiyon. Onu verdiler. Eleman da Georgia No bir'miş. Yani çok gördük Georgia, Bulgaristan, İran No bir'ler falan. Bunları çok gördük arkadaşlar ama umarım e, yetmiş yedi win rate'i de var. bin maç, bin küsur maç yetmiş yedi win rate'i de var. Karşıda tam onluk aslına bakarsan. Baxia'dan açar, Terizla'dan açar. Bakalım oynayacağız güzel insanlar. Baxia'da gördük. Dolaşımda tercih etmiş. İlginç bir tercih. E, mide demek ki Angela gidecek. Baxia'yı normalde ormanda kullanıyorlar. Ya M beşte falan görüyorsunuzdur turnuvada. Fazlasıyla güzel oluyor. Tanky pickler zaten ormana çok tercih ediliyor biliyorsunuzdur. Şimdi bu char bizi early'de dövüyor. Kalkanımızı çok rahat kırabiliyor arkadaşlar. Ya bir level'da herkesi dövüyor hemen hemen. O yüzden biraz safe takılacağım. Eşya tamamladım mı yapmam gerekeni yapacağım. Bir ikinci bir slow. Hasarım bundan çıkacak. Gerisi ayaz, ölümsüzlük ve parlak zırhtan oluşacak. Bu eşyaları yaptım mı beni kolay kolay yatıramazlar zaten. Ve öncülük eder. Burst damage'i atar. Takımın oynamasını sağlarım. Pick'imiz güzel açıkçası. Onların da güzel. Zaten karşıda bir tane saflaştır var. Yani Atlas'ın bir oyunu paket eder. Öyle söyleyeyim. Büyü savunma botu yapmaya gerek var mı? Yani bir tek şeyde stun var. Terizla'da stun var. Angela'nın bağlaması var. Yok. Zırh bot olsun. Çok hasar alırız. İkinci balta benim olmazsa olmazım X-Borg oynarken hasarını ciddi anlamda arttırıyor. Ne kana susamış ne başka bir şey arkadaşlar. Bir tane ikinci balta bile yeter hasar için. Gerisini istersen full tank yapabilirsin. Sadece ikinci baltan olsun, gerisi full tank olsun. Yine hasar atarsın. Gerçek hasar vuruyorsun çünkü. Çok önden farm alıyor. Biz de şuradan alalım. Bu koridor böyle geçecek zaten. Hani önden farm almalar falan. Şu küçük ormanı da çalalım. Ekip ormancıyı düşürelim. Sonra bu minyonları buraya çektirelim. Böyle bir şekilde oynayalım hocam. Oh, ormanı da çaldık. Güzel. Hemen tekerlek adam gelmiş. Şöyle patlayıp kaçarız diyecektim. Kırdı ya. Ya Baxia kalkanımı kırdı. Bunun bedelini ödeteceğim ama. Kalkan kırılmadan atlasaydım kaçacaktım. Sülük. Üf, aslında ilkten tank bile kasılabilir de gerek yok. Şu ikinciyi alalım, tanklaşacağız, tanklaşacağız. Early'leri biraz güçlü. Bir Harith çok öne geçti. Bir yedi sekiz dakika dikkatli oynamamız lazım. Ondan sonrasına bakacağız. iki üç eşya alalım. Hatalı başladık, kötü başladık. Yakalanmamamız lazımdı orada da hemen geldiler ya. Tekerlek alıyor ya adam, hemen yetişti. Evet, bizim hatamız. Takım da biraz yırtılmış. Tankımız, jungle'ımız Im, toparlanır. Late pick'imiz bayağı güçlü.
Yani win almak için her şey var takımda. Sadece hatalar ufak tefek olacaktır. Bunlar telafi edilir. Farmlayalım, toparlarız. Ama Herit niye durdurulamıyor ya? Arkadaşlar. Herit biraz snowball oldu. Yani beş kill iki asist. Farmı bir K önümüzde. Atlas çok ölmüş. üç kere üç dakikada. Ya istediği kadar ölsün aslına bakarsanız. Şöyle bir ultisi oyun kazandırır. Ben inanıyorum. Hiç umutsuzluğa kapılmayacağım o yüzden. Ben inanıyorum. Orta ve late oyunda bize dönebilir. Early'leri güçlü. Seni yakalar, dikkat et. Çektim onu ama dikkat et. Angela ultisi multisi gelir. Van Van'ın durumu güzel. Onu düşürmeyi mi deniyorlar? Evet. Güzel de topladı. Harika fight. Güzel. Ama yine Herit kill almış oradan. Hatta bir kill daha mı alıyor? Aha, shutdown'unu aldı. Güzel. Ve Van Van aldı. Gayet güzel. Gayet iyi. Gayet iyi. Gayet iyi. Lan Gürcü Türkçe öğrendi. Georgia No bir Van Van demek ki Türkçe biliyormuş. Hemen sövüyor bak. <laughs> Bu eleman daha önce benim takıma gelmişti. Alucard oynuyordu. Kötü oynamıştı ve yine sövüyordu. Ben hatırlıyorum bunu bu arada. İsmini unutmadım. Saite. İkinci baltam bir tık kaşınma. Yersin şabala. Can dolduracak çok minyon var ya. Vallahi hiç hasar atmadık hem de. Bazen X-Borg'un hasarı böyle araya kaynıyor. Herif zaten atsam bile can dolduracaktı. Ona bir şey yapamazdık. Şimdi bize bir ölümsüzlük ver. Ferit toplamaya devam ediyor. Oh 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 oh. Oh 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 oh. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. <laughs> Bak hemen ana bacı sövüyor. Bunu aslında banlatabiliriz bu arada. Bunu banlatabiliriz. Sur ne kadar toksik lan. <laughs> Şunun toksikliğine bak. Gücden de azar yiyoruz ya, neyse. <laughs> Toparlarız. Sakin. Şu elemanı aslında bırakıp fight'e gitsem çok güzel olur da ben bunu şu an kesebilirim. Angela ulti atar mı? Sanırım atmaz. Kana susamış başlamış. Çok can dolduracak ama manası bitmiş. Bir dezavantajı var şu an. Şu Q'yu oturtur ve ultimi atarsam bir canı mı kalır? Ya Angela ya. Öf! Oğlum aşağıda fight var. Git herite merite at lan. Bak bir de base base yapıyor, şımardı. Yapacağım ben sana base base'i.
Ölümsüzlük, Ayaz, parlak, Slav bunlar bitsin. Canını okuyacağım bunların. Canlarını sıkacağım. Van Van'ın hasarıyla taşıyabiliriz. E, Herit'e baksana abi. Çok free oynuyor ya. Baksana çok free oynuyor. Kulenin altına giriyor çıkıyor bak. Geldiği yerden geri çıkıyor. on bir tane kili var ya. Hey yavrum hey. Benim gerçek hasarıma ihtiyaç varmış. Var kardeşim tamam da. Geleyim gelmesine de. Yani adam snowball olmuş. Ben gelsem ben de ölürüm ki şu an. Güzel bir toplarsan. Cedric Trio fantastik lan eşek trio mirio değilim. Soloyum lan, bana niye sallıyorsun durduk yere? Lan ben ne yaptım? Bana da sallıyor bak şimdi. Adım geçti diye ben de azar işitiyorum ya. Adım geçtiği için sadece azar yiyorum ha. Kaplumbağalar altı oyna. Topla bakayım bir tane güzel. Hadi. Hadi hadi hadi. Kazandık burayı, okey. Ben bir çıkacağım, kalkanım yok. Atacağım, attım oraya. Umarım Erit orayı toplamaz. Vallahi toplayacak gibi ama aha sapladı oraya. O eleman hepimizi keser. Herit'in yedi K farmı var babacım, ölmüyor adam ya. Adam ölmüyor. O kule düştü. Ben bir tane parlak değil de Ayaz alacağım öncesinde. Şunları bir counterlayalım. Ne kadar Ayaz olursa o kadar iyi. Herit kalkanı, Angela falan, Terizla. Ne kadar böyle anti-yel olursa takımda o kadar iyi. Şöyle güzel bir tane toplarsan oynarım bu arada. Ultim hazır. Bak oyna mesela. Harita özgüveni almasın. At flash'ını gerekirse. Topla onu. Gayet güzel. Topla burayı. Shutdown'unu aldım. Çok güzel. Haydi oyna burayı. Kazandık, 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 kazandık. Bak yandakini gör. Ölümsüzlüğüm düşer çok çok. Gel buna. Servet sayara saydıralım. Gel hocam. Gel hoca gel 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 bana vuruyor. Gel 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 gel. İşte bu kadar ya. Bu kadar ya. Tertemiz. Benim bir ulti, Atlas'ın bir ulti. Herit Merit dinlemedi, yok ettik. Angela Angela girdi ama hiç abi. Deler geçer, deler geçer, deler geçer, yok eder geçer. Bu kadar bir combo. Belliydi ama böyle olacağı ya. Biliyordum böyle olacağını. Sadece şampiyonumun kıvama gelmesi lazımdı. Şimdi ölümsüzlüğümüzü verdik. E olsun, problem değil. A D C'yi düşürmek için değerdi ama yine ölme yani. Yine ölme yani hoca. Yine ölme. Stop.
Kankam orayı kazanamayız. Kazanamayız, burayı satacağız ha. Patladım ama. Oy güzel de patladım. Hasarım taşıyor orayı ya. Aç lan ultini. Aç ultini. Güzel be. Yes. Ya biliyordum böyle olacağını be. İyi ki umutsuzluğa kapılmamışım. <laughs> Lan! Lan Lord'a ölmediğin kaldı Atlas, ona da mı öldün? <laughs> sekiz K farmımız oldu. Şimdi durdurabiliyorsan durdur bu çarı. Bir tane de parlak koyalım. İyice tanklaşalım. En son eşyada yavaşlatma koyacağız arkadaşlar. Atlas sen de be kardeşim dokuz kere ölmüşsün ya. Kalkanı kırdırmayalım. Gelen olursa kolay kolay kesemez bizi ama kalkanımızı kırmasın. Kaçarız ultiyle flash'la falan. Ee, Atlas'ın yine bu ultisi bize kazandıracağını düşünüyorum. Çok çerez abi. Atlas'ın bir ultisi çerez. Bakayım flash'ı var mı? Flash'ı yok. Devam et. Devam et. Parlağım da bitti. Herite, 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 herite. İlk onu keseceğiz. Benim hasarımı kaldıramaz, tanklayamaz. Ayazım falan da var. Çok fazla anti-heal var. bir, iki, üç kargı da var. Bakayım Martis'te var mı? Martis'te yok. üç tane anti-heal var abi. Kalkan malkan kazanamaz. Pasifi masifi tıraş. Tıraş abi tıraş. Gel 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 gel. Çektirdim onu. Çok güzel. Duvardan nasıl getiremedin onu? Şimdi bunu sat. Yanlış aldık. Bir tane slow ver. Hem çok tankım, hem anti-heal'larım var. Hem hasarım var, hem slow'um olacak. Her şeyim olacak şimdi. X-Borg'un en güçlü olduğu kıvam geldi. Tamam, hiçbir şey yok, hiçbir şey yok, hiçbir şey yok, hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Patlıyorum hocam. Patladım. Al ölümsüzlüğünü. Çok güzel. Çok güzel. Ölmez herhalde o. Yalnız kaç. Şimdi kaç. Şimdi kaç. Bunu kesmemişiz. Şimdi kaç. O ölmediyse kaç. Aha yakalandı, öldü. Kemeri var, kaçamazsın. Kaçamazsın, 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 kaçamazsın. Kemeri var. Kaçtın kaçtın kaçamadın, naneyi yedirir sana. Öldün. Sen de öldün, sana yetişir o. Angela da girecek içine. Arkadaşlar kemer almış. Ee, büyü gücü çok yüksek. Ona fokuslamazsak fight'i kazanamayız. Deminden beri kazanmamızın tek sebebi fokus. Şöyle yazacağım. Aynen fokus erit, fokus erit, fokus erit. Ben yazacaktım, o yazdı. Herit'i tutuyorsun. Angela girse bile tekliyorum, geçiyorum. Kankam o değil kankam. Kankam bunu atmayacağım ultiyi. Tamam aç ultini bunda. Ben bir patlayayım, devam et. Devam et şimdi oraya hasar atmaya. Ölümsüzlüğümü alma, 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 alma. Yeni geldi, alma, alma, güzel. Hiç, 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 hiç. İstediği kadar tank olsun, istediği kadar tank olsun. Bizim bu eleman yine yakalanmış. Seni de keser, seni de keser, seni de keser. Ah, Öldü. At ultini. Ultini at. Senin elini kolunu seveyim ben. Attığın ultiyi seveyim Martis. Martis. Canı full adama niye ulti atıyorsun? Yahu Harit'e fokuslayacağız. Lord alıyor. Atlas sadece Harit. Atlas sadece Harit tut. Diğerlerini yok ederiz. Oh, sohbeti susturdum <laughs> Mama'nın. Çok flame atıyor. Toksik iğrenç herif ya. Gerçekten çok flame atıyor. Oynayışından çok flame atıyor herif ya. Az buçuk Türkçe öğrenmiş. Az buçuk Gürcüce, az buçuk İngilizce, az buçuk Türkçe. Ulan lavuk üç dilde flame attı ya. üç dilde flame attı ya. üç dilde üç üç. Ben de senin, ben de senin, ben de senin. Bot köpek. Bu maç bitsin, bunun S S'lerini alıp bunu bildireceğim bu arada. Aptal ucube ya. Tamam, öldü bu. Keser herhalde onu, güzel. Tamam, burası kazanıldı. Bitti maç. Bitten biter. Biter mi? Bitmez. Ee, farmı tutar herhalde onlar. Ben şuradan pushlayayım. Bunu kesemeyiz. Önce biraz vurursam keserim. Bir de Harit'i maviye almak lazım. Minyon geldi aslında da Baksı'ya doğuyor ya. Şu maviyi alalım. Salak ya. Çalabilmek için W'sünü falan kullanıyor. Gerçekten iğrenç toksik bir herifsin. Gerçekten iğrenç toksiksin ya. <laughs> Kazandıracağım lan sana. Spa. Kazandıracağım lan sana spa. Merak etme, kazandıracağım sana. Toksik bebe.
Herit'i tuttuğu an bitti maç. Kar sopası var mı? Yok. Konsantre almış. Okey. Bir yerde yatıyorlar. Solda muhtemelen. Lord geliyor. Bunu almamız lazım. Bunu bizim almamız lazım. Hatta Lord'la bait bile atabiliriz. Bak satıyor. Aç ultini. Aç ultini. Aç ultini. Aç ultini. Tamam sattı, bu öldü. Öldü. Oyna Herit'e. Herit oyna. Herit oyna. Herit oyna. Bum be kardeşim. Bitti maç. Maç bitti. Bitti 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 bitti. Bitti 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 bitti. Haydi yallah. Haydi yallah. Biliyordum ya. Kazanacağımızı gerçekten biliyordum. Yani pikimiz çok müsait. One One var. X-Borg var. Karşıda bir tane saflaştır var. Atlas var. Yani toplayacaksın. Herit mi çok önde? Topladım bitti. Zaten o topladı. Ben iki kere patladım. Oyun bizim lehimize döndü. Güzel. Şu Spa maç kazanmasaydı iyiydi ama bir de M V P'yi kapmış bak Spa. Gerçi ultiyi free açabiliyordu. Neden kapmasın ki? Senin eline sağlık. Senin eline sağlık. Senin de eline sağlık. Senin eline sağlık değil lan. Her ne kadar M V P'yi kapsa da yani şu maçta One One'la fidlemesinin ihtimali yoktu. Bir de Georgia No bir mi bilmem neymiş. Böyleydi arkadaşlar. Umarım izlerken eğlenirsiniz. Umarım hoşunuza gider. Giderse bir like, bir yorum atıp kanala abone olarak destek verebilirsiniz. Şunu da reportlayalım. Reportlayalım şöyle. Böyleydi. Eğlenirsiniz. Hoşunuza giderse bir like, bir yorum atıp kanala abone olarak destek verebilirsiniz. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevildiğinizde asla unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.